Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam yine ediyoruz. Konumuz yine hem geçen haftayı nasıl kapatmıştık, bu yeni işlem haftasını nasıl başladık, bu haftayı nasıl sürdürmekteyiz, nasıl sürdürmeliyiz, haftalık kapanışlar nasıl gelmeli, e, şirketlerimizin yön tayini ne yönde, destekler, dirençler, trendler yön ne tarafa doğru olabilir? Kısaca bir yol haritamızı çıkartmaya, gelen sorular ve istekler üzerine şirketlerin analizlerini paylaşmaya devam yine birlikte ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Şimdi her sabah sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine oluşturmuş olduğumuz günün yayın programına sanayi sektörü şirketlerinin teknik analizleriyle devam ediyoruz. Bu şirketlerin dışındaki diğer teknik analizlerimize, yani örneğin yine halka arz edilen şirketlerin analizleri, demir çelik sektörü analizleri, otomotiv sektörü, enerji sektörü, sanayi şirketleri, ihracat şirketleri e, gibi ve da temel analizlerimize, teknik analizlerimize, iki bin otuz portföyü, iki bin yirmi üç portföyümüze, ucuz kalan şirketlere, bununla birlikte yine her gün paylaşmakta olduğumuz günlük al tavsiyelerine, kritik şirketlere, takas analizlerine, para giriş çıkışı gibi diğer bütün konular, yani bir borsacının bilmesi gereken genel itibariyle her türlü konu başlığı sorunun cevabı burada yedi bine yakın videomuz ile hepsi var. Kanalımıza girdiğiniz zaman oynatma listelerine girdiğinizde her türlü konuya baktığınızda tek tek cevaplar bulabilirsiniz. Diğer detayları buradan bulursunuz. Bizim şimdi konumuz teknik analiz üzerine, sanayi şirketleri yine üzerine olacak. Aynı zamanda kanalımızın Twitter hesabından da bunların hepsini paylaşmaktayız diyelim. Yine isteyenler biz buradan da takip edebilirler. Başlayalım. Evet, tekrar birlikteyiz. Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizlerle birlikte on üç Ekim Cuma günü gelen yorum, soru ve istekleriniz üzerine üyelerimizle birlikte yine anlık yayınlarımıza devam ediyoruz. Ee, piyasa hazırlığı yapacağız. Yeni güne başlarken şöyle bir hazırlığımızı yapalım. Çan iki Termik, bakalım haftalık kapanış nasıl gelmeli. Şimdi bugün baktığımız zaman şirketimiz tarafında zaten e, şirketin orta vadeli anlamda, uzun vadeli anlamda bakın Ee, ve kısa vadeli anlamda nereden bakarsak bakalım her türlü zayıf olduğunu görebiliyoruz. Hangi periyoda bakarsak bakalım her türlü şirket tarafında hiçbir pozitif bir haber maalesef şirket tarafında göremiyoruz farkındaysanız. Bu yüzden şirketimiz tarafında hala iyi haberlerin öncelikle olamadığını, on beş gün önce yaptığı yükseliş yönlü eğilimlerin şirketin devam ettiremediğini, şirketin mevcut kapanışı Perşembe günü on iki Ekim Perşembe borsada düşüşler biliyorsunuz ki ciddi oranda yaşandı. Bir yer yüzde üçe kadar indi Borsa İstanbul. Daha sonra biraz kendini topladı. Ama Çan iki Termik yine hep anlattığım sizlere o on dokuz sekiz yüz yirmi üç yüz fiyatlamalarını biliyorsunuz ki altında kapanış yapmaya devam etti. Ee, ve on sekiz doksan kapattı şirket Perşembe günü baktığımızda. Bundan sonraki süreçte de sizlerle birlikte önümüzdeki dönemde yine bu şirketin yirmi üç yüzün üstü kapanış yapmadığı için e zaten şirkete baktığımızda şirket pivot değerlerinin hepsinin altında olmaya devam ettiği için hep aşağı yönlü bir eğilim anlatma maalesef durumunda olmaya devam edeceğiz tabii ki de. Bu da bizlere on yedi seksen anlamına geliyor. Unutmayın bunu, hep aşağı yönlü eğilimler mümkün. on sekiz otuzlar e, baktığımızda on yedi seksenler, bakın teknik banda bunlar bize on altı seksenler, biz bunları bizleri destekliyor baktığımızda bakın. Bunlar hep aşağı yönlü çünkü pivotların da altında. Teknik göstergelere baktığımızda hepsi hala zayıf olmaya devam ediyor. yirmi günlük, elli günlük, yüz ve iki yüz günlük ortalamasını bakın hepsinin dördünde hala altı kalmaya devam ediyor. Sadece bunlara baktığınız zaman bile şirketin zaten zayıf bir yön tayini yapabileceğini, hep şirketin aşağı yönlü bir eğilim potansiyelinde olduğunu görebiliriz. Matematik bile şirketin hala on yedi seksen, işte on altı kaç dedik? Düzeltme yapayım. Kaç dedik? Doğru söylemişim. on yedi seksen ve on altı, tabii on yedi seksen, on sekiz otuz gibi seviyeler. Bakın matematik bile bunları hala vaat ediyor şirkette. on yedi seksen, on sekiz otuz düşünün. Teknik ne diyor? Hala şirketin yirmi otuz üstü kapanışlar yapılmadığı müddetçe hala trend desteğine doğru bir geri çekilme eğilimi söz konusu olabileceğini bize gösteriyor. Bak orası nereye denk geliyor? on yedi seksene denk geliyor. Ha demek ki muhtemel. Hem matematik bunu gösteriyor, teknik bunu gösteriyor, hem trend bunu gösteriyor. Doğru mu? Ha demek ki o halde on yedi seksen hep on sekizler hep aşağıda var. Bugün de var. Ee, on üç Ekim Cuma için konuşuyorum. Önümüzdeki Ekim'in ortası ve sonuna doğru ilerleyişimizde de bu yirmi üç yüzler, on dokuz sekiz yüz, yirmi üç yüzlerin üstünde kapanış yapmadan, bak bu en kötü fiyat. Öyle güzel fiyatlar anlatmıyorum bakın. Güzel fiyatlar yirmi bir beş yüz müydü? Tabii yirmi bir yirmi beş yüzden geçiyor. Bırakın yirmi bir beş yüz yirmi iki tartışalım da şirket işte hedefleri kırsın, yeni hedefle doğru yol alsın demeyi bırakın bir kenara. Biz daha hala on dokuz sekiz yüz yirmi üç yüzdeki yirmi günlük elli günlük ortalamayla kıramıyoruz. Üzerine yerleşemiyoruz. O yüzden Çan iki Termik'te dalgalanmanın devam edeceğini, her bir yükselişin suni olduğunu, yani suni demek e, hareketler hep tepkiden ibaret. Bir hareketler gerçek değil. Yükselişi yaşayıp yaşayıp şirket iki üç gün sonra hemen ardından geri çekiliyor. İstikrar sağlayamıyor. Hedefleri aşıp aşıp yerleşip mevcut belli başlı hedeflere şirket yerleşip bir sonraki hedefi hedefleyemiyor. Hedef bire gidersin, hedef biri kırarsın, hedef ikiye gidersin, kıramadın mı? Hedef bire geri çekilirsin, hedef bire tutunursun, toparlarsın, demlenir, dilenirsin, gücü bulursun, tekrar hedef ikiye gidip kırıp bu sefer hedef üçe gidersin. E, dalgalanırsın, demlenirsin, dilenirsin, hedef dörde gidersin. Bu böyle ilerler. Bizimki ne yapıyor? Önce bir zayıflığı üstünden atmaya çalışıyor. Bir hedef bire gidiyor.
Geri çekiliyor. Anında destekleri patlatıp tekrar negatife dönüyor. O yüzden baktığımızda bir adım ileri, iki adım geri. Bir adım ileri, iki adım geri Çan iki Termik'te bu görüntü bozulmadan maalesef şirket tarafından baskının hala süreceğini ifade ediyor olacağız gibi duruyor. Haberiniz olsun. yirmi otuz, on dokuz seksen, yirmi otuz gelmedikçe aşağıda hala on sekiz otuz ve on yedi seksen gibi fiyatlamaları anlatmaya devam edeceğiz teknik manada Çan iki Termik'te bilginize. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gelen yorum, soru ve istekler üzerine yine kanalımızın oynatma listelerinin içerisinde konu başlıkları altında yeni yayınlarımıza her geçen gün devam ediyoruz. E yine en son yeni halka arz edilen şirketlere, demirçelik şirketlerine, kimya şirketlerine, enerji şirketlerine, otomotiv şirketlerine, teknoloji şirketlerine, sanayi şirketlerine bakmaya, her sabah günlük al tavsiyelerini aktarmaya, iki bin otuz portföyü, iki bin yirmi üç portföyü, ucuz kalan şirketlerle alakalı yeni bir portföy kurmuştuk en son. Yine bununla alakalı yayınlara, para giriş çıkışları, BOFA'nın işlemleri, yani aklınıza gelecek bir borsacının bilmesi gereken her konu başlığı burada söz konusu ve bunları her gün güncel tutmaya devam ediyoruz. Buradan kanalımızın oynatma listesine girdiğinizde her türlü konuya, borsanın analizinden teknik analize, temel analize, tek, takas analizlerine kadar her şeyi bulabilirsiniz aynı zamanda diyelim. Ayrıca kanalımızın Twitter hesabı söz konusu. Ee, yayın yaptığımız her videoyu eş zamanlı anında buradan da paylaşıyoruz. Yani isteyenler bizi buradan da takip edebilir. Kolaylık olmasını isterseniz eğer ister buradan izlersiniz, isteyen buradan takip edebilir. Hepsi anında aynı yerden iki farklı sosyal medya hesabından paylaşılmakta. Onu da ifade edelim. Bununla birlikte e, kanalımızın bunun hepsini oynatma listesinden bulabilirsiniz tabii ki. Bununla birlikte iki bin yirmi üç yılı itibariyle sizden gelen geri bildirimler dahilinde bir yeni bir yayın programı ve katıl butonu ile de yeni özel ayrıcalıklar, özel içerikler biraz getirdik. E, bununla alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler videomuzun devamındaki yine yayın izleyebilir ya da videomuzun açıklama kısmındaki, yine bu videonun açıklama kısmındaki yine yazdıklarımızı da oradan detaylı bir şekilde okuyabilir, bilgi alabilir ve isteyen istediği yorum yaparak soru da olarak da bunları bize iletebilir. Hemen hızlıca da cevap vermeye çalışırız diyelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hepimize hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Sağlıklı günler, hoşça kalın. iki bin yirmi üç yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam üç kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, T E P, H S B C bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz.
Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matriks ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle iki bin yirmi üç takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesine katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.